Merhaba, ben Saynur Önen. Bu video serisinde sizlere hedef yönetiminde güçlü bir araç olan O K R'dan bahsedeceğim. O K R, ölçülebilir hedefler etrafında hizalanma ve etkileşim oluşturmak için sade ve etkili bir yönetim aracıdır. Açılımı Objectives yani hedefler, Key Results yani anahtar sonuçları olan O K R, bir kurumu ileriye taşıyacak hedeflerin ve bu hedefleri somutlaştıran anahtar sonuçların belirlenmesini sağlar. Günümüzün karmaşık iş dünyasında şirketler genellikle düşük çalışan bağlılığı, stratejilerini uygulamaya geçirme ve ekiplerini cesur vizyonlar arkasında birleştirmekte zorlanır. O K R bu sorunları daha etkili yönetmek için güçlü bir araç. Daha dinamik ve çevik yapısıyla sürekli değişen piyasa dinamiklerine etkin bir şekilde cevap veriyor. İyi uygulanırsa O K R önemli sonuçlara daha iyi odaklanmayı, artan şeffaflık ve daha iyi stratejik uyum sağlar. Kısaca O K R, gelecek için hedefleri belirler ve bu hedefleri anahtar sonuçlarıyla ölçer. Çalışanlara ve departmanlara şirketin stratejilerinin uygulanması için ortak bir çerçeve oluşturur. Tüm ekip üyelerinin ve yöneticilerin ortak hedefe yönelik uyumu sağlanır. Şirket, ekip ve kişisel hedeflerdeki ilerlemeleri ölçülebilir sonuçlar ile iz-, ve izleme fırsatı elde edilir. Bu sayede şirket amaçları çalışan geneline açık bir şekilde yayılarak şirket içi verimlilik ve çalışan bağlılığı artırılabilir. O K R'ın temelleri Peter Drucker tarafından ortaya atılan hedeflerle yönetim, Management by Objectives yaklaşımına dayanır. bin dokuz yüz altmış sekizde Intel'i kuran Andy Grove, O K R metodolojisini yaratır ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte Intel'e katılan John Doerr'a bu yaklaşımı aktarır. John Doerr, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yatırım yaptığı Google'a O K R'ı önerir ve Google O K R'ı çok hızlı bir şekilde benimser. Bugün Spotify, Twitter, LinkedIn, Airbnb gibi pek çok şirketin O K R kullandığını biliyoruz. Yalnızca dijital inovatörlerin kullandığını da söyleyemeyiz. Pek çok sektörde, farklı yapıdaki şirkette O K R aktif bir yönetim ol-, aracı olarak kullanılıyor. O K R, çalışanlara, çalışanlar ve yöneticilerin bir araya gelip hedefleri tanımlayarak bunları nasıl başaracaklarının yol haritasını ortaya koydukları bir süreç ve yıllardır hemen hemen pek çok şirketin performans yönetiminin de temelini oluşturuyor.